Zaman.
Herkese merhaba dostlar. Bugün Poligon Safari'deyiz. Biraz atış eğitimi alacağız. Bakalım neler yapacağız, neler öğreneceğiz. Hep beraber izlemede kalın. Evet dostlar, şimdi burada görüyorsunuz kapının arkasında beni Uğur Hoca ve Teoman abi bekliyor. Birazdan içeri gireceğim ve bana nasıl silah kullanması gerektiğini bu iki adam sırasıyla anlatacaklar. Hadi beraber başlayalım. Evet, Uğur Hocam ve Teoman abimi burada yakalamış bulunuyoruz. Bugün bizlere neler anlatacaksınız bakalım, sırasıyla bir dinleyelim sizden.
Bugün silaha dair ilk silah almak isteyen, silahla ilgili bilgisi olmayan, silahla ilgili bilgi sahibi olmak isteyen arkadaşlarımıza en basic anlamda ne alması gerektiği, ne yapması gerektiği, nasıl kullanması, nasıl kullanmaması gerektiği ile ilgili sade bir anlatım yapmayı planlıyoruz.
Evet, temel bir bilgilendirme yapacağız. Yani silah alıyorsanız silahı nerede, nasıl, hangi şekilde taşımanız gerektiğini, silahın luk arıza giderilme ile alakalı birkaç böyle bilgilendirme, silah tutuşu vesaire bunlarla alakalı birkaç bilgi vereceğiz.
Emniyet, güvenlik, evde nasıl saklamanız gerekiyor, neden silah almalısınız, neden silah almamalısınız? Bu konuyla ilgili tabii biz de seyrediyoruz. YouTube'da binlerce video var. Yabancı kaynaklı, yerli. Ama tabii birçoğunda herkes kendine göre bazı şeyleri yaptığı için gördüğümüz bazı yanlışlıklar ve bu işin uzmanı olan kişiler etrafımızda olduğundan dolayı onlardan aldığımız bilgiler doğrultusunda öncelikle kendi canınızı, çevrenizdekilerin canını korumak için silah neden alınmalı, neden alınmamalı, gerçekten olmalı mı, olmamalı mı diyerek sonuçlandıracağız.
O zaman başlayalım.
Başlayalım işte.
Olayın girizgahına başlıyoruz arkadaşlar. Burada şimdi çok önemli bir fark var. Teoman abi solak, Uğur hocam sağlak. İki tane silahımız var. İki silah birbirinin aynısı ama birbirinden birkaç teknik farkları var. Bunları bize kısaca anlatır mısınız?
Kullandığımız silah Canik'in T P dokuz Elite S modeli. Bu tabanca birçok tabancaya baktıktan sonra kendime yakın olduğunu düşünerek bunu aldım. Bunu almamın sebebi ele yatkın olması, kolay sökülüp takılması. Genelde silahın dizaynı tek elle kullanış üzerine zaten dizayn edilmiş bir silah.
Şimdi hocam silahla nasıl atış yapılır? Önce silahta güvenlik.
Evet. En önemlisi değil mi?
Can güvenliği tabii. Önce güvenliğimiz sağlanacak. Gözle kontrol ettik, elle kontrol ettik. Silahın dolu olup olmadığını kontrol ettik. Sürgümüzü düşürdük. Tetiği ileriye boşluğa doğru bıraktık. Bu kunduz kuyruğu dediğimiz V kundağının olduğu yere elimizi V yapıp silahı oturtuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Oturttuğumuzda şuradaki o V yaptığımız kısım yumuşaktır. Yumruğumuzu sıktığımız andan itibaren buradaki kas devreye girer. Ne olur? Silah ateşlediği zaman hem geri gelmesini hem de şu parmaklarımın sayesinde silahın şahlanmasını engellemiş olurum.
Hı hı.
Parmak her zaman tetik tertibatının dışında, çerçeve kısmındadır. Olası bir kazaya sebebiyet vermemek adına. Çünkü silah kurarken yapılan hatalardan bir tanesi insanlar böyle parmağını içeri sokup çekiyor. Güç uyguluyorsun kolunla. Uygularken şu parmağınla da basıp pat diye düşürmüş oluyorsun. Bunu yere doğru yapan var, adama doğru yapan var, bir yere doğru yapan var. Kazalar bundan da dolayı çıkıyor.
Uğur hocam hedefimizi koyduk.
Evet.
Şurada bir hedefimiz var. Üç tane mermimiz var.
Evet.
Üç mermiyle bize neler yapacağını anlatır mısın sırasıyla?
Şimdi önce birinci mermimde tetiği eze eze çekerek doğru atışı göstermeye çalışacağım.
Hı hı. Hı hı.
İkinci mermimde yapılan hatalardan bir tanesi yukarı kalkıyor deyip baskı uyguladığımız öyle bir atış yapacağım. Merminin nereye gittiğini göreceğiz.
Hı hı.
Üçüncü atışımda da tetik parmağımı biraz daha içeri sokarak merminin sağa sola kaymasını göstereceğim.
Yapıyorum akşam.
Güvenlik için kulaklığımızı ve gözlüğümüzü muhakkak takıyoruz. Bunlar olmadan asla atış yapmıyoruz. Çünkü sağlığımız her şeyden önce geliyor arkadaşlar. Uğur Hoca da bunun önemini bildiği için zaten direkt uyarısını yaptı. Biz de tedbirimizi aldık, önlemimizi aldık. Şimdi atışa başlıyoruz.
Şimdi silaha şarjörümüzü taktık. Parmak hala dediğim gibi tetik tertibatının dışında.
Hı hı.
Sürgüm gerideydi. Artık mermiye hazneye aldım. Tutuşumu yaptım. Gözümün hizasında kollarımı çok kasmadan yakaladıktan sonra yavaş yavaş tetiği ezmeye başlıyorum ve mermiyi gönderdim.
Evet.
Hop. Silahımızı da kapattık.
Haydi bakalım.
Silah temiz.
Ayrıca konuşurken attığım için bir yukarı aşağı nefes alışverişimde kolum yukarı aşağı.
Güzel. Evet.
Evet.
Evet, bundan bahsetmiştin zaten videonun başında.
Evet.
Hani bu değişebilir, yukarı aşağı kaydırabilirsiniz.
Hizalama olarak doğru yerdeyiz ama o konuşurken yaptığımız hareket,
Evet.
konuşuyorum bir yandan öte yandan o kol yukarı aşağı, silah temiz.
Evet. İşte beyler. Konuşmakla konuşmamak arasındaki ince çizgi. Değil mi hocam?
Doğrudur. Doğrudur. Silah hazır, kurulu. Nişanımızı aldık. Bu sefer biraz patlama korkusu yaşayacağım derken yaşadık.
Evet.
Silah temiz. Abi hedefte yok.
Evet.
Bak. O kadar mesafede.
Hiçbir yerde hedefi vuramamışız.
Niye? Çünkü silah patlayacak diye insanların yaptığı bir diğer hata, silah patlayacak diye aşağıya doğru bastırıyor. Aşağıya doğru bastırırken de zaten ilk etapta namlu aşağı iniyor. İndikten sonra tetiğe basıyorsun, yere doğru mermiyi çakmaya başlıyorsun.
Şurada herhangi bir yere gitti o zaman yani o.
Evet. Herhangi bir yere gitmiş oluyor.
Evet hocam.
Bu aynı sistem tetiği çok fazla, tetik parmağını içeriye çok fazla soktuğunda da çekerken sola doğru zaten bir kere kaydırmış oluyorsun.
Hı hı.
Kaydırdıktan sonra tetiğe bastığında sola doğru gidiyor, sağa doğru gidiyor. Bu az önce anlattığım gibi tetiği olduğu yerde yavaş yavaş nefes kontrolünü yaparak çekerseniz buradaki orta noktaya mermiyi göndermiş olursunuz.
Evet.
O tetiği daha önce de söylediğim gibi, hatta geçen gün e, şeyde gördüm. Namık Hoca çok güzel bahsediyor. Silahı tutarken çok sıkarsan aynı kuş gibi düşüneceksin, ölür. Gevşek bırakırsan uçar, kaçar.
Kaçar.
O felsefeyle bir de hocamın söylediklerine siz konuşurken aklıma geldi. E, tetiği çekerken fazla oturtturursan ya da ucundan tutarsan seri atış yapamazsın. Bu şekilde elini buraya yerleştirdiğin zaman bunu sürekli çekmeye çalıştığında o seri dokunuşu yapamazsın, seni sınırlar. Onun için tam şu elinin bombe kısmından yaptığında seri olarak tetiğe dokunuş, tehlike anında dokunuş yapman anlamında avantajlı bir hale gelecektir. Yani bu da zaten olmazsa olmazlardan bir tanesidir. Nasıl alışırsan da öyle gider diyerek kesinlikle uzmanlardan bilgi almanızı tavsiye ederim.
Anlaşıldı.
Evet, şimdi geldi sıra Serkan hocamın ilk atışına.
Evet.
Ama kendisi gerçekten bu işin uzmanı, ehli olan insanlardan bilgi alarak sadece YouTube'dan bu işin öğrenilmeyeceğini bildiği için e, hocamız gibi bu işe bir sürü insana eğitim veren, burada destek olan onun gibi insanlardan bilgi almanın doğru olduğunu, doğru adresi farkında.
Doğru adresteyiz.
Estağfurullah.
Buyurun hocam.
Öyle öyle doğru adresteyiz.
Ya biz de sonuç itibariyle hani YouTube'dan değil, biz de işin ehlinden eğitimini aldık. Yani yeri geldi.
Arkadaşlar ben de aynı şekilde yüzlerce belki video izlemişimdir ama şu ortama gelip o barut kokusunu alana kadar her şey.
Alakası yok.
Birazdan göreceğim hocam. Sen
Birazdan evet göreceksiniz.
sen bana dumbbell'ı uzatıyordun hocam.
Hocam,
Buyurunuz.
Evet hocam.
O, o artık sizde.
top sizde.
Evet.
Şimdi hocam size bir tane mermi dolduruyorum.
Hı hı.
Şarjörünüze bak heyecandan dolduramadım. Neden? Çünkü spor salonunda bir tepeme tepeme vuruyor. <laughs> Üstüne bile yetmiyor. Eline silah verdim adama. Bakalım ne yapacak bize. Şimdi hocam ben sizin silahınızı alayım. Tamam mı? Bu silahı sizden devraldım.
Evet.
Şimdi bak ben bu silahı dolduruyorum. Ama hocam size az önce söylediğim şekilde atış yapmanızı isteyeceğim.
Hı hı. Kulaklığımızı takalım.
Kulaklıkları bir takalım.
Silahınız dolu.
Silah dolu.
Silah dolu. Tutuş, tutuşu gösterdik.
Asla bir canlıya döndürmeyeceksiniz.
Evet, tutuşunuzu tamamladık. Şu gezin içerisinden düz bir şekilde arpacığı gördük. Arpacığı sarıyı oturttuk. Ah bak güzel. Şimdi biz bunu sürpriz atış diyoruz.
Evet.
Ben mermiyi ağzına vermedim silah.
Evet.
Mermi hala burada. Şeyi bekledim. Yani silahı doldurduğum andan itibaren acaba dediklerimi uygulayacak mısınız yoksa biliyorsunuz ben yaramaz öğrenciyim siz.
Değil mi?
Siz uslu bir öğrenci oldunuz. Hocam yapacak bir şey yok.
<laughs> Sınava geçtim mi hocam?
Salonda göreceğiz bunları. Bunlara geçtiniz.
Sınava geçtim mi?
Şimdi yandık.
<laughs>
Şimdi abi tutuşun iyiydi. Ondan sonra e, ilk defa olmasına rağmen tutuşun gerçekten iyiydi.
Hı hı.
Tetiği çekişin iyiydi. Şimdi gerçek anlamda silahı dolduracağım.
Evet.
Bir de gördüğün noktayı görmek istiyorum. Yani gezden bakıp arpacığı tam olarak oturtabiliyor musun?
Tamam. Nereyi gördüğümü ve nereye vurduğumu görmek istiyorsun değil mi hocam?
Evet. Tamam.
Tamam.
Nereyi, nereyi gördüğünü ve nereye vurduğunuzu görmek istiyorum. Şu andan itibaren artık gerçekten mermi ağzında.
Silah dolu.
Evet.
Atış var.
Atış serbest. Evet, şarjör çıkartalım. Şarjör çıkartalım yerinden. Şarjör düğmesiyle. Evet.
Şuradaydı.
Onu aldım. Kontrolünü sağladık.
Okey.
Tamam. Silah devraldım. E gidelim bakalım.
Sanırım şurada hocam.
Burası.
Evet.
Biraz boy. Boydan kaynaklı. O boydan kaynaklı.
Boydan kaynaklı değil mi?
Boydan.
İlk atış için hedefte olması bile büyük bir başarı yani.
İlk tabii. Tabii.
İlk atış çünkü.
As aslında şunu da söyleyeceğim. Mesela şimdi ben hani şey diyordum ya az önce ilk etapta silah ne kadar düz tutar, ne kadar e, yavaş çekersek istediğimiz yere oraya gider diye.
Hı hı.
Şimdi hocamın boyu uzun.
Uzun boyda metre mesafede bizim hafif böyle dizleri kırdığımız, taktik atış dediğimiz hafif dizleri kırıp hedef küçültmek. Aslında bu hem bir hedefi küçültüyoruz.
Hı hı.
Karşı tarafa karşı hem hedefi küçültmüş oluyorum hem de hedefin e, gözümün hizasını almış oluyorum ki silahı düz tuttuğumda bu kırmızıdaysa pat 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 göndermiş olacağım.
Evet.
Sizde şöyle bir olay oldu. Hafif çok dik kaldınız. Dik kaldığınız için hocam bu namlu biraz dik geldi.
Hı hı.
Gördüğünüz yer aslında burasıydı.
Burası ama attığım yer burası.
Ama tabii biraz böyle bir sıkıntı yaşadık. Ama hizalama doğru sadece ikinci bir atış yapalım.
O zaman ikinci bir atış daha yapalım hocam. İkinci atışta dediğiniz taktikleri tekrar uygulayalım.
Tamamdır.
Dizlerimizi biraz daha bükelim.
Evet, atış serbest. Silah alayım. Gidelim.
Evet, bu sefer daha da alakasız bir yere gitmiş hocam.
Daha da bir yere gitti.
Evet arkadaşlar, iki atış yaptık. E, atışlarımızı Uğur hocamız değerlendirdi. E, boyundan mütevellit e, sıç...
Yok abi, o artık boydan değil.
<laughs> Boydan değil, başka sebepler var. Şimdi neyse, baştan aşağı artık tekrar ayarlarımızı yapacağız. Ee, bazı setuplarımızı düzeltmemiz gerekiyor. Uğur hocam tekrardan hepsini bana anlatacak. Tekrardan ben burada bir atış daha yapacağım.
Hocam tek mermimiz var
Buyur.
Evet hocam.
artık. Şu an o tek mermiyle.
Hocam mermi kaç lira oldu bu arada?
Şu an M K altı altmış beş falan ya.
Hocam çok pahalı.
Vallahi önceden bir buçuk liraydı.
Simit bile daha ucuz.
Vallahi daha ucuz. Artık simit atacağız abi.
Doğru diyorsun. <laughs>
Serkan Hocam, mermiler benim bu arada, biliyorsun değil mi?
Martı'ya Martı'ya atar gibi.
Ona göre bana borçlanıyorsun.
Kaç mermi sıktık hocam? Abi tamam, o kadar ders, o kadar ders sana bedava.
Sayacağım hepsini ben toplayacağım. <laughs> Ha, tamam hocam.
<laughs>
Hocam bu kadar dersin üstüne ama artık ben de bir bedava alırım.
E, ya, senin hakkın baki.
<laughs>
Sen ne zaman gelirsen, bakın burada kayıt altına alıyoruz.
İspat var, kayıt. <laughs>
Uğur hocama ders ücretsiz, free. Ne zaman isterse gelip benimle beraber çalışabilir. Dükkan onun.
Teşekkür ederim hocam.
Adamsın.
Rica ederim hocam, ne demek.
Allah razı olsun ama o kolla ateş edelim hocam.
Doğru hocam, özür dilerim. Lazım olacak sana o.
<laughs> O kol, bu kol lazım hocam bana.
<laughs> Doğru. Hata bende. Özür diliyorum.
Şimdi hocam artık neye geliyorum?
Evet.
Hatamızı düzelteceğiz. Ben oradaki hatayı gördüm. Şimdi ben size söylediğimde dedim ya, gezin içinden bakın ve e, arkacıyı görün diye.
Tamam. Hı hı. Evet. Evet.
Siz gezin içine tam oturtup böyle sağdan soldan eşit bir şekilde düzlemediğinizden mütevellit.
Hı hı.
Mütevellit bilirsiniz bu arada.
Evet, mütevellit. Önemli bir önemli bir kelime.
Tabii önemli, tabii önemli bir kelime.
Yaş kurtarıyor.
E, tabii kurtarıyor.
<laughs>
<laughs> Şimdi onu yapacağız abi hocam. Ben silahı doldurdum.
Tamam.
Ateş etmeyin.
Silah dolu.
Bekleyin, ateş etmeyin hocam.
Tamam.
Hedefe nişanımızı alıyoruz. Hocanın kulaklığı.
Evet.
Hocam. Şimdi şuradaki deliğin içinden bakın artık. Orası gez.
Evet.
Dümdüz bunu yakaladık mı?
Evet.
Şimdi onu sarıya oturttunuz mu?
Evet.
Şimdi yavaş yavaş ezmeye başlayın.
Alayım silahı. İşte bu.
Nerede?
İşte bu. Burada.
Aa evet. Gördün mü abi? Şş.
Oo hocam. Yani tek tek derste bu kadar mı olur?
Yok pardon pardon.
Bu benimki. Bu sizinki.
Harbi o ben miyim?
Evet.
Ha.
Tebrikler.
Bak. Şş, hocam. Birinci atış. ikinci atışınız. Bu benim birinci atışım. Özür dilerim. Bu benim ilk atışım.
Evet. İkinci atış.
İkincisinde topladım. Daha nefes alarak atacağım dediğim.
Üçüncü atış Teoman abi burada attı.
Aynen öyle. Hatta Teoman abi bir tane de buraya salladı. Onu da kamera arkasında bir ara gösteririz
Neyse
Burada bir şey yok
onu.
orijinal orijinal kay orijinal kayıtlar bende neyse.
orada. Oo bizden önceki.
<laughs>
Bakacağız. Hocam bunda da artık düzeltmeyi yaptık.
Tamam.
Tebrik ediyorum hocam.
Evet, öğreneceğiz.
Olayımız baştan sona öğrettiğimiz gibi yapı alıp atışınıza başlıyorsunuz. beş tane mermiyi attıktan sonra temiz kağıdın arkasından kontrolünü sağlayacağız.
Tekrar değerlendireceğiz. Tamamdır.
Değerlendirmesini yapacağız. Şu an mermilere basıyorum. iki,
üç, dört ve beş.
beş. Bu şarjör. Bu da boş.
Tekrar şarjörü koyduk. Silahımızı aldık. Tetiği boşalttık.
Karşıda. Gayet güzel. Atış serbest.
Atış var.
Bu hocayı hep ben kurtarırım.
Evet ya.
Güzel. Çok güzel. Şimdi şarjörü çıkartalım. Hedefte olacak şekilde şarjörü şarjör kılıfını koyuyoruz. Evet. Karşı düşürdük. Silah kılıf.
Okey.
Buyurun gidelim.
Hocam ben galiba
Artık
biraz aşmış mıyım?
Çok iyi. Çok iyi. Yani ilk atış için e, çok efsane rakamlar.
gayet güzel. Gayet güzel.
Tebrik ediyorum. Gurur duyuyorum.
Hatta buna şöyle bir şey daha yapacağım. Bir beş mermi daha basacağım. Kamerayı tam hocamın arkasından, omzunun üstünden silahla atışı yaptığını gösterecek şekilde temiz bir kağıt takacağım. O kağıdın üstüne aynı atışı yaptıracağım. Çünkü siz orayı çekerken ben arkadan salladım gibi veya başka biri sallamış gibi de
Sıfır kağıt.
Yok hocam.
düşünüp
Kimse.
Evet.
yapmasınlar.
Bizden şüphelenecek olan.
Evet.
<laughs>
Ya olur, olur burası, burası biliyorsunuz.
Hani gerçekten sıkıyoruz arkadaşlar. Yalan yok burada. Burada profesyonel çalışıyorum ben.
Şimdi bu <laughs> kağıda bir bakalım.
Sıfır kağıt taktık arkadaşlar.
Ne?
Sıfır hedef. Temiz.
Kağıt tertemiz.
Bak hiçbir şey yok.
Evet.
Etraftaki biliyoruz. Geldik. Hocam siz bu işi çözdünüz, tamam mı?
Estağfurullah.
Bu şarjörde beş tane mermi var. Hocam sizi de şöyle hocamın hemen arkasından kağıda da görecek şekilde atışı gerçekleştirelim.
Beş tane mermi var.
Hocam serbest.
Okey.
Ben şu kameranın önüne vereyim. Güzel.
Tetik boş. Atış var.
Silah kılıf, şarjör çıkartın.
Bir dakika.
Silah kılıfa girecek. Doldur boşalt bakalım. Tamam. Hocam ben beleş dersi kaptım diyorum ben sana.
Woo! Woo!
İnanmıyorsun. Bana, bana inanmıyorsun hocam.
<laughs>
Ben diyorum beleş dersi kaptım şu an.
Şu ilk derste görebileceğimiz sahne değil kesinlikle. Hocam hem yeteneklisin hem de iyi hocalarla bir aradasın.
Estağfurullah.
Ben de araya ince.
Ya doğru insanlarla çalışmak her zaman sizi hedefe ulaştırır arkadaşlar.
Evet.
Hocam. Şöyle. Arkadaşlar, Safari Poligon'da bugün ilk defa atış eğitimi aldım. Uğur Hocam'dan. Çok kısa bir eğitim oldu ama e, gerçekten çok faydalı bilgiler aldım. Kendilerine buradan bana bu imkanı sundukları için başta Teoman abime ve bana zaman ayırdığı için burada Uğur Hocama çok teşekkür etmek istiyorum.
Estağfurullah.
Eğer siz de gerçekten profesyonel bir eğitim almak istiyorsanız muhakkak ve muhakkak Safari Poligon'da Uğur Hoca'yı buluyorsunuz.
Ama bir şey söyleyeceğim. E, verdiğimiz eğitimler böyle eğlenceli olmaz. Biraz daha sert olur. Hadi biz burada şeyiz böyle biraz kendi aramızda biraz böyle eğitim değil, eğitim yaptık
Evet.
Workshop diyelim, workshop diyelim.
ama workshop. Biz aslında burada e, benim hocam, abim. O yüzden beraber olduğumuz için, birbirimizi tanıdığımız için daha şey yaptık.
Evet.
Biraz daha böyle eğlenceli hale getirelim istedik.
Evet.
Bununla alakalı bir videoydu aslında bu.
Verdiğimiz eğitimler normalde abi daha sert. Yani eğer bu silahı kullanıyorsan, tabii bu silahı kullanıyorsan eğer e, ona gerçekten hakim olman lazım.
Evet, yok, gayet iyi biliyorum. Evet.
O aksiyonun içerisinde adrenalinin yükseldiği zaman silaha nasıl hakim olacaksın, ne yapacaksın, ne edeceksin, bunların hepsini gerçek anlamda yaşaman gerekiyor. Biraz sert oluyor.
Biz bunları çok iyi bildiğimiz için <clears throat> biraz eğlence katkılı. Serkan hocamın da bu konularla biraz daha e, haşır neşir olması, merakı ve onun çevresinde olan insanların en azından çok fazla kasmadan, gerçekten işi iyi bilen insanlardan, eğitim verebileceğinden emin olduğu insanlardan eğitim alarak bu işi öğrenmesinin ne kadar doğru, eğlenceli olduğunu göstermek için böyle bir çalışma yaptık. Kesinlikle bir iddiamız yok. Sadece şunu bilmesini istiyoruz insanların. Sadece YouTube seyrederek, silaha dokunmadan e, bu işin olmayacağını ve bu şekilde, evet, bu işin bu şekilde yapıldığında çok tehlikeli, sevdiklerinize zarar veren sonuçlarla karşılaşıldığını bildiğimiz için böyle bir çalışma yaptık kendimizce.
Barut kokusunu almadan.
Çok keyif aldık, çok eğlendik.
Ben bayağı eğlendim abi.
O zaman kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi
Biz de aynı aynı şekilde.
Abi bak onu, onu bize söylettirmeyeydin iyiydi ya.
unutmuyorsunuz değil mi? <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere beyler.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.